Hemen malzeme listesini sayıyorum.
Olur.
Bayat ekmek böreği. 2 adet bayat ekmek, biz 1 adet kullanacağız. 2 adet yumurta, 3-4 dal maydanoz, pul biber, karabiber, tuz, 2 su bardağı süt, 300 gram süzme peynir, 100 gram kaşar peyniri, 3 yemek kaşığı ayçiçek yağı, 1 yemek kaşığı tereyağı olacak bu pratik börek tarifinde. Şefim direkt doğruyoruz değil mi?
Küp küp, küçük küpler halinde Nermin, sana zahmet.
Al kuzu sen onu.
Hı hı.
Ben de.
Şöyle. Bakar mısınız efendim? Ekmek artık bayağı bir bayatlamış.
Ben onu özellikle aldım bir 2-3 gün önceden bayatlasın diye.
Bursa'dan geliyor ekmek.
Süper. <laughs> Bursa ekmeği.
Vallahi Bursa'dan geldi.
Tırtıklı bir bıçak olsa
Tırtıklımızı oraya yıkayıp koymuştum ama. Ya da yerine mi koydum acaba?
daha rahat keseceğim.
Pideli köftenin tabağın yanında olmazsa olmaz yoğurttur Nermin.
Hemen yoğurdumuz da orada.
Evet.
Bu pideli köfte Bursa'ya ait bir yemek bu arada.
Evet.
Hı hı.
Türkiye'de başka bir yerde ben görmedim yapıldığını.
Şimdi pidesini efendim biliyorsunuz ilk başta yaptığımız hamurla hazırladık.
Yoğurdunu koyduk.
Bunun yanı sıra çok güzel lezzetli bir hamurdu biliyorsunuz. Birçok şeyde kullandık. Sadece yoğurdunu tabağa aldık. Köftesi normal klasik bir köfte gibi hazırlanıyor efendim. Karbonatıyla, soğan rendesiyle, baharatlarıyla tavada güzelce kızarttık. Şu an şefim
Ekmeğini önce biraz sosla ıslatıyorum.
ekmeğini sosla ıslatıyor. Sosta da zaten su, domates salçası ve yağ var.
Su, salça, tuz, biraz da karabiber var.
Karabiberle tuzuyla taçlandırdık.
Bu sosun özelliği çok bol bol kaynaması. Çünkü büyük bir kapta yapıyorsak uzun süre kaynaması
Hı hı. Serpil bir kap versene bana koyayım.
Ha tabii.
gerekiyor.
Hı hı.
Biz küçük bir ölçüde yaptığımız için çok fazla kaynatmayacağım. Zaten hemen olacak.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi efendim bir hamurdan neler yaptık ve ekstradan bugün bayat ekmekleri olanlar için şu an harika bir bayat ekmeği böreği yapacağız.
Vallahi.
Hiçbir şey ziyan etmiyoruz. Malum günümüz gerçekten çok büyük sıkıntılarla boğuşuyoruz günümüzde ve bizim için her lokma önemli.
Sosladığım ekmeğin üzerine köfteleri diziyorum.
Oo. Sunuma bakar mısınız efendim?
Bir tabak daha mı yapsaydık?
Sunuma bakar mısınız? Muhteşem bir sunum.
Bir küçük tava daha mı yapsaydık şef?
Yok, orada iyi, hepsi güzel.
Artık bunu da üstüne atıştırırız.
<laughs> Evet. Şöyle güzelce Doldurduk ve şıkır şıkır bir tabak yapıyoruz.
Şunu tutacağım bir şey var mı?
Bursa'nın pideli köftesini hazırlıyoruz. Bursalılara buradan kucak dolusu selam, sevgi gönderiyorum efendim. Haftanın ilk gününü sizinle açtık efendim. Bursa'yı da çok seviyoruz.
Şimdi ayrı bir kap içerisinde bir sos hazırlamamız lazım Nermin onun için.
Sen bana söyle, ben ayarlayayım hemen.
Tamam.
Sen başka bir tarifi yapacaksan şefim.
Çünkü ekmekleri bununla ıslatmamız lazım.
Tamam, ne yapacağız?
Sütü, yumurtayı ve baharatları onun içerisinde bir sos haline getireceğiz.
Tamam. Hadi bismillah. Bir çırpıcı serpelim.
Evet.
Şöyle 2 adet yumurtamızla.
Ben erik kebabının sunumunu yapayım.
Tamam Nermin.
Şöyle, evet. Baharatları alıyoruz şef içerisine.
Evet.
Afiyet olsun. Karabiberi koyduk. Pul biberi koyuyoruz ve şöyle bir çırpıyoruz. Yumurta, süt, baharatlarla haşır neşir yaptığımız bir sosumuz var. İçerisine peynir ekleyecek miyiz yoksa önce sosla ıslatacak mıyız?
Peyniri sonra ayrı bir yerde sos haline getireceğiz maydanozla beraber.
Tamam. Şu an ne yapayım ben bunu şefim?
Ekmekleri onun içerisine koyup ıslatmamız lazım.
Tamam, hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şef onu tavada mı pişireceğiz?
Şöyle.
Evet, tavada pişireceğiz.
Şöyle. Yavaş yavaş ekmeklerimi koyuyorum.
Kaşık var mıydı?
Hemen verdim.
Sana zahmet.
Bu kadar pratik. Bu sosun içinde 2 adet yumurtamız, baharatlar ve sütümüz var.
Bu tavaya vereceğim şef sana.
Peynirleri sonrasında ekleyeceğiz dedi şefim.
Yeterli o ekmek ona.
Tamam.
Hemen pilava geçelim değil mi?
Heh. Şöyle vereyim.
Ben şimdi bir eldiven takacağım.
Peynirimizi ezecek miyiz?
Ulaşamadık.
Peyniri ezip maydanoz ve kaşarla karıştıracağız.
Mustafa abiye sor.
Tamam, hemen onu da yapayım. Bir çatal alabilir miyim buradan?
Şef, şimdi pilav için ne yapmam lazım? Onu bana söyleyin, ben size orada.
Pilav için domatesleri doğrarsan.
Doğrarım. Küçük küp mü?
Evet, küçük küpler halinde.
Efendim, bir yandan şefim ekmekleri sosla birlikte ıslatıyor. Ben de burada peynirimi rendelemiş olduğumuz kaşarla özleştiriyorum. İçerisine birazdan maydanozu da koyacağım efendim. Bu da bayat ekmek böreğinin iç harcı olacak değil mi şef?
15.
Evet.
Oo.
Serpil, bu tavayı bana mı verdin?
Evet.
Tamam.
Şöyle güzelce. Sürpriz Yüksel Bey. Sürpriz yani. Bu kadar tarifi sen koyarsan tatlımız kalacak. Neyse, tatlımız artık bir dahaki sefere.
Tatlının da tarifini veririz.
Tatlıyı tarif ederiz ama biraz uzun aşamaları varmış.
Hı.
Aynen 12 dakikada böyle tane tane şunu anlatalım. Çünkü gerçekten bu çok önemli.
Tavayı biraz, evet, bu tatlıdan daha önemli. Tatlıya her zaman ulaşabiliriz arkadaşlar.
Bence de.
Şimdi bu bayat ekmekleri değerlendirmek adına ve sabah çocuklarımıza güzel börek yapmak adına bu ekmek harcının yarısını tavaya bastırıyorum, soğuk tavaya.
Hı hı. Evet. Tamam. Hı hı.
Şöyle.
Zemine güzelce koyuyor şefim.
Evet. İyice bastıralım ki parçalanmasın.
Hı hı. Tamam şef.
Çok kısa sürede oluyor zaten bu da.
Hı hı.
Doldurdum böyle.
Hı hı. Bunu bir kasede harmanlasak mı? Böyle elimize dağıtır mıyız hocam?
Ben elimle dağıtacağım şimdi.
Tamam. Evet, gördüğünüz üzere efendim tavada zemine koydunuz mu ya?
Ekmeğin ıslattığımız çok az tereyağı sürdüm.
Tamam hocam. Çok az tereyağı ile üzerine ekmeğimizi koyduk.
Şu peynir harcından orta kısma
Evet. Hı hı. İçerisinde erimeyen süzme bir peynir ve kaşar peynir var.
kaşar.
Özellikle sulu peynir kullandığınız takdirde çok böyle kenarlarda yanma yapar. O yüzden biz böyle bir peynir tercih ettik.
Kesinlikle. Bir de yandan akarsa eğer tavaya yapışabilir.
Hı. Kesinlikle. Yeterse.
Evet, yeterli bu.
Tamam hocam.
Şimdi bunun üzerini yine ekmekle kapatıyorum.
Evet, yine sosa bulamış olduğumuz minik minik doğradığımız ekmeklerimizle kapatıyoruz. Oh, hem ekmekleri ziyan etmemiş oluruz hem de çocuklara gerçekten sevebileceği bir alternatif farklı börek tarifi sunmuş oluyoruz. Bence denenecek bir tarif.
Kesinlikle öyle.
Özellikle pazar sabahı kahvaltıda düşünemiyorum çayın yanında.
Ya zaten bunu asla yiyenler ekmek olduğunu anlamayacaklar.
Değil mi?
Evet, şimdi birazdan stüdyoda da biz de göreceğiz.
Yiyenler ekmek olduğunu anlamayacak. Daha ne olsun efendim?
Önemli olan bu, evet. Tamamen bir evde yapılmış su böreği tadında bir şey.
Harikasın ya.
Teşekkür ederim.
Vallahi süper. Bu tariflerle falan böyle gözümüz gönlümüz açıldı gerçekten.
Güzelce kapattım peynirlerin üstünü de.
Şuradaki ekmeğimizi de ben şuraya doğru kapatalım.
Olur. Bunu da biraz ıslatalım.
Soslayalım. Böyle anne usulü iyice böyle tabağımızı sıyırdık.
<laughs> Sıyıralım. Sünnetleyelim.
Evet, sünnetlemek çok önemli.
<laughs> Şimdi bunu doğrudan tavanın ocağın üstüne alıyorum.
Şef yetiştim.
Ben en çok neyi merak ediyorum aslında biliyor musun şef? Domatesli pilav yapacağız ya, hiç su koymadan pişecek.
Evet.
O bence çok önemli bir pilav.
Domatesin suyuyla pişecek. Kesinlikle öyle.
Domatesin kendi suyuyla pişireceğimiz harika bir pilav olacak. Bence onun malzemelerini de ben sayayım.
Hiç içine su koymadığımız bir yemek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.